Merhaba arkadaşlar, ben Göcek'teyim. Göcek'e geldim. Gezmelere devam ediyorum. Harika bir hava var. Burası muhteşem ya. Kafa dinlemek için o kadar güzel ki. Dur şunu çevireyim. Çok güzel. Göcek çok güzel arkadaşlar. Harika. Fethiye'den sırf burayı görmek için hemen atladım geldim. Zaten çok uzak değil. 30 kilometre Göcek'le Fethiye arası. Çok güzel. Şu anda da sezon olmadığı için hiç kimse yok. Bomboş. Her yer bomboş. Yani buraya geleceksiniz. Denizin kenarında oturacaksınız. Böyle dalga seslerini dinleyeceksiniz arkadaşlar. Hayat çok güzel, çok kısa ve gerçekten yaşamak gerekiyor. Ben de kendimi buna adadım. Kendimi yollara adadım. Oya ile yollarda sloganı ile gidiyorum. Bakalım yarın ben ya da öbürsü gün Bartın'a geçeceğim. Son bir kez buraları görmek istedim. Selam arkadaşlar. Valla güneş var. Pek yazılanları göremiyorum ama size güzel manzaraları gösterebilirim. <laughs> Ay selam ablam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Niye konuşmayayım mı ablası? Çöp adam. Ne yapayım, ne diyeyim? Manzarayı göstereyim değil mi? Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Manzarayı göstereyim bence. Ben zaten hep görünüyorum. Çok güzel. Arkadaşlar Oya Maşalı YouTube kanalına abone olursanız benim diğer çektiğim videoları da görebilirsiniz.
Yani internet olduğu yerlerde videoları yüklemeye çalışıyorum. Ne kadar güzel, bu taraflarda yaşayanlar ne kadar şanslılar, değil mi? Manzara hakikaten çok güzel Aleyna. Valla. O kadar güzel ki huzur dolu, huzur. Bilmiyorum sesim nasıl geliyor ya, rüzgar var, bir de denizin sesi var ya. O yüzden Yozgat'a selam olsun Göcek'ten arkadaşlar. Ben de böyle çıktım Avusturya Viyana'dan yollara. Geldim buralara. Her gün bir yere geziyorum. Her gün bir yere gidiyorum. İşte bir tane teyzem var Fethiye'de. Onu gezdirdim bol bol. Çok teşekkür ederim Aleyna bilgin için. Çok güzel ama yani şu manzarayı siz de görün ne olur. Ne olur ne olur. Çok güzel. Aydın'a selam buradan. Ramazan Taşkev, Aziz Aliyev'i. Aziz Aliyev'e selam, hoş geldiniz. Epeydir canlı yayın yapmadım çünkü çok yoğun geçiyor. Türkiye'de zaman çok yoğun geçiyor. Bir de Rodos'a gittiğim için oralarda da nala atarız. Abone olacağım mı abla? Vallahi olursan güzel videolarımı izlersin. Burası neticede bir paylaşma yeri. Güzel videoları yüklüyorum. İnsanlar görsünler. Belki onlara bir şey olurum, ne derler, ilham veririm. Sizler de gelirsiniz buralara. Çok para gerekmiyor. Bakın ben Göcek'e geldim. Sadece daha bir su aldım. Onun parasını ödedim. Yani gezmek için bazen çok büyük paralara ihtiyaç yok arkadaşlar. Vallahi bak. Evli değilim Ramazan. Ayrıldım. Bu ne ya? Böyle.